Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, 2 haftalık aradan sonra yine İmam Buhari Hazretleri'nin El Edebü'l Müfred adlı hadis kitabından inşallah konu konu okumaya devam edeceğiz. En son ki dersimizde yüksek yüksek binalar yapma yarışına girmenin kıyamet alametlerinden birisi olduğuna dair bir babla bitirmiştik. Buna yakın bir konuyla devam ediyor. Babu men bena. Şimdi evet, böyle yüksek işte gökdelen dedikleri bugün yani yüksek binalar yapma, bunun yarışına girmek bir kıyamet alametidir. Hoş olmayan, yani İslamca hoş görülmeyen bir şeydir. Ama elbette insanların ihtiyacını karşılayacak kadar barınma ihtiyacı temel asli ihtiyaçlardandır. Dolayısıyla bunu karşılayacak kadar bir eve sahip olması ya da var olan eviyle tamirat anlamında ilgilenmesinde elbette bir beis yok. Buna dair bir hadis getirmiş İmam Buhari Hazretleri. Habbe bin Halid ve Seva bin Halid adlı iki kardeş aktarıyorlar. Bunlar Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a uğruyorlar günün birinde ve Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bu esnada kendisine ait bir odanın, evin duvarını tamir etmekle meşgul. Bunu görüyorlar ve hatta ona da yardım ediyorlar. Yani Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu işinde yardım da ediyorlar. Şimdi bu rivayet ne demek çalışıyor? Yani bu rivayet bize ne anlatıyor? Yani demek ki insanların yani barınma ihtiyacını karşılayacak kadar bina yapmasında bir beis yok. Beis olan şu, işte çok yüksek bina yapmak, bu bir kıyamet alameti. Çok fazla belki ihtiyacın ötesine geçmek, yani ihtiyacı karşılayacak kadar ev yapmak var. Bir de aşırı lüks, şatafatlı, ne bileyim işte böyle bugün görüyoruz yani. Böyle ev yapmak var. Dolayısıyla bunu böyle hayatın asli bir konusu, meselesi haline getirmeden ihtiyacı karşılayacak kadar bir şeyle meşgul olmak. Zira bir sonraki getirdiği rivayette İmam Buhari Hazretleri bu da mesela bize bir işaret veriyor. Abdullah bin Amr bin As radıyallahu anh aktarıyor. Diyor ki ben Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bana uğradı. Yani geçerken beni gördü. Ve ene uslihu hussan lena. Ben de kendime ait bir odayı, evi onarıyordum. Yani bir gene duvarda tamirat yapıyormuş. Fakale buyurdu ki ma hâzâ? Nedir dedi, yani ne yapıyorsun? Ne bu hal? Kultu dedim ki uslihu hussan ya Resulallah. İşte bu odayı, duvarı, evi neyse bunu tamir ediyorum ya Resulallah dedi. Fekal buyurdu ki Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam el emru esra'u min zâlike.
Emir bundan daha hızlıdır. Yani ne demek? Yani emirden kasıt senin ecelin, senin başına gelecek olan iş, yani ecelin, hayatının sona ermesi bu evden daha hızlıdır. Yani bu evi tamam tamir ediyorsun, ilgileniyorsun ama sen gideceksin, bu ev senden daha uzun süreli duracak, sen ondan daha erken gideceksin. Şimdi bu ne demek yani? Bu Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam buyurduğunu nasıl anlamalıyız? Bir daha söyleyelim. Burada mesela lüks bir şey yapmıyor sahabe. Yani normal kendine ait barınma ihtiyacını karşılayacağı bir evi tamir ederken bunu söylüyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte az önce dediğimiz gibi yani evet ihtiyaç karşılanır. Barınma ihtiyacı asli bir ihtiyaçtır. Ama bunu böyle hayatımızın en önemli meselesi işte yani değil mi? Bazen toplumda bunu görüyoruz. Yani mesela ev alma derdine veya evim olsun derdine düşünmüş. Anlaşılabiliyor böyle bir isteğe düşünmesi ama ya bizim hayatımızın bütün merkezi bu olamaz yani. Yani biz hayata bir ev sahibi olmak için gelmedik. Velev ki 90 sene bu dünyada yaşadık, bir tane bile evimiz olmadı. Olabilir yani. Hani bu temel amaç, gaye bu değil. Evet, varsa bir evimiz onu tamir edebiliriz, onunla ilgilenebiliriz ama Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam asıl şeyi hatırlatıyor. Yani evet sen bununla ilgileniyorsun ama asıl meseleni unutma. Bu dünyada niçin var olduğunu unutma. Bu dünya gelip geçici. Sen bu evden önce gideceksin. O zaman ona göre hazırlık yap. Yani bununla fazla meşgul olma. İhtiyacın kadarını karşıla. Ondan sonrasının ötesine daha geçmeye gerek yok. Niye? Çünkü buyurduğu gibi yani sen bu evden önce gideceksin. Senin işin bundan daha hızlı gelecek sana. Gerçekten de öyle. Bazen bakıyorsunuz insanlara biraz da böyle çoluk çocuğa bir şey bırakma duygusu da çok etkili oluyor. Kendini yıpratıyor. Mesela ahir ömrüne gelmiş belki. Belki daha çok Allah'a yaklaşması, taat ve ibadet etmesi gerekecek. Ama işte ev yapayım, şu bir kat daha atayım, şuna da üstüne koyayım falan. Kendini böyle yıpratıyor, heder ediyor. Sonra diyelim ki o evi daha belki göremeden, böyle duyduklarımız oldu yani. İşte 3 sene, 5 sene uğraştı, çok böyle titizlendi, evine çok böyle hassasiyet gösterdi, her şeyin en güzelini kullandı. Daha eve taşınmadan geçen gün vefat etti falan diye böyle anlatılan şeyler çoktur. Göremeden gitti. İşte o emir, yani o başına gelecek olan iş evden daha hızlı geldi. Sonra çoluk çocuğa kaldı. Çoluk çocuk birbirine girdi. Yani bunlar toplumda maalesef oluyor. Çoluk çocuk miras için birbirine girdi. Çileyi çeken baba diyelim ki, onun hesabını verecek olan baba, zevkini süremeyen o, çoluk çocuk bir de çoluk çocuğu da memnun edemedi. Arkadan bir sürü laf söylediler babaya. Sen işte adaletsiz miras bıraktın, şu bu. Bir sürü böyle şeyler oluyor. Dolayısıyla asıl gündemimizi unutmayacağız. Evet, barınma ihtiyacımız kadar giderebiliriz, bunu yapabiliriz, edebiliriz, bununla ilgilenebiliriz ama biz asıl şeyimizi unutmayacağız. Yani Peygamber Efendimizin uyarısı, evini tamir eden kişiye bile yani sen asıl meselen başka demiş oluyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Bir sonraki konumuz da yine şeyle ilgili, meskenle, evle ilgili. Babu el meskenil vasi'. Geniş ev. Yani evin geniş olmasının kişinin saadetinden olduğuna dair bir hadisi şerif. Bunu da Nafi' bin Abdülharis radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den aleyhissalatu vesselam aktarıyor. Buyurmuş ki aleyhissalatu vesselam Efendimiz, min saadetil mer'i, kişinin saadetindendir. Yani dünyadaki mutluluğu, huzuru, saadetindendir. Ne o? Birincisi el meskenul vasi', geniş bir ev. Yalnız burada hemen şöyle parantez açmak lazım. Şimdi geniş ev deyince bizim bugünkü standartlarımıza göre geniş ev de değil yani. Hani bugün bizim geniş diyebileceğim şey 200, 250, 300 metrekare ev geniş bizim için. Niye? İçerisine eşyayla dolduruyoruz zaten. Eşyadan arta kalan biraz daha yer olduğu zaman o geniş. Şimdi rivayetlerden hareketle Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hücre-i saadetlerinin hesabını falan yapıyorlar. Daracık bir şey yani. Yani çok böyle geniş derken bugünkü standartlarda kocaman evlerden bahsetmiyoruz. Yani insanın içinde ferahla oturacağı, tabii eşyaya da boğmadan yani bugün bizim yaptığımız gibi böyle ferahça oturabileceği, darlanmadan oturabileceği genişlikte bir ev, geniş evdir yani. Ha böyle bir ev, böyle bir eve sahip olmak ya da böyle bir evde barınmak kişinin saadetindendir. Bu birincisi. İkincisi vel caru salihu. Salih bir komşuya sahip olması. Komşusunun ya da komşularının salih insanlardan oluşması. Gerçekten insanın bütün huzurunu kaçırabilecek ya da huzurlu bir şekilde evinde oturmasını sağlayacak bir şeydir. Komşunun iyi ya da kötü olması. Allah hepimize iyi komşular ve iyi komşuluklar nasip etsin. Gerçi bugün büyük şehirlerde komşuluk diye bir şey de pek kalmadı. Dolayısıyla yani hani kim salih, kim değil, kimse kimseyi pek tanımıyor. Hele bu site tarzı yapılanmalarda hiç kimse birbirini görmüyor da, selamlaşmıyor da. Ama salih bir komşu varsa eğer efendim bizi hayra teşvik eden, değil mi, bizimle güzel geçinen, bu da kişinin saadetindendir. Üçüncüsü vel merkebul heni'u. Uyumlu, boyun eğen, yani ki sahibine uyum gösteren binek. İşte o zamanlar belki hayvanlardan oluyordu. Bugün ne diyelim işte doğru düzgün çalışan, fazla masraf çıkarmayan, kişiyi rahat ettiren bineğinin olması kişinin saadetindendir buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <coughs> Devam ediyoruz. Babu nakşil bünyan. Evleri, binaları nakşetmek, süslemek. Bu da Ebu Hureyre radıyallahu anh aktardığı bir hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. La tekum sa'atu hatta yebniyen nasu buyuten yuşebbihuneha bil meracil.
Yine bir kıyamet alameti olarak zikrediliyor. Buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, kıyamet kopmaz. Ne zamana kadar? İnsanlar bir takım evler yapıp da bu evlerin içlerini böyle süslü, ağır kumaşlarla süslemedikleri sürece veya süsleyinceye kadar kıyamet kopmaz. Yani evlerin aşırı süslü olması, lüks olması, başka bir hadiste de şey geçiyordu, Kabe örtüsü gibi perdelerin olması. Bu ne demek? Hani Kabe'nin örtüsü hani önce tül gibi değil, kapkalın, kapattığı zaman belki ışığı bile geçirmeyen bir kalın kumaşa sahip. İşte böyle kumaşların, yani kumaş değerli bir şey aslında. Bu kadar değerli kumaşların perde olarak kullanılabilecek hale gelmesi, evlerin bu şekilde süslenmesi. Burada da yine böyle kumaşla süslemekten bahsediliyor. Belki bu perdeler olarak anlayabiliriz. Yani böyle aşırı bir süsleme, aşırı nakış, aşırı böyle kaplamalar, işte kumaşlar, perdelerin, değil mi? Bugün yani hanımlar perdelere çok önem veriyor. Öyle enteresan enteresan böyle süslemeler falan oluyor. Bunlar olmadığı sürece kıyamet kopmaz. Bunlar olduğuna göre demek ki yine alametlerden bir tanesi gerçekleşmiş oluyor. Evet, yani bize ilginç geliyor olabilir. Yani şimdi kıyamet alameti kocaman bir şey yani kıyamet alameti demek çok büyük bir hadise demek. Evlerin böyle kumaşlarla, perdelerle kaplanması. Yani ikisini bağdaştıramayabiliriz ama biz bu kitabın başından beri hep söylediğimiz bir şey. Günümüzün değer yargıları ve dinin değer yargıları birbirinden çok farklı. Demek ki bu kıyamete alamet olabilecek büyüklükte bir şeymiş yani. Peygamber Efendimiz öyle buyuruyor çünkü. Yine aynı babla ilgili, aynı başlıkla ilgili ikinci hadisi şerif, Hazreti Muaviye radıyallahu anh valilerinden biri olan yine sahabeden Muğire bin Şube'ye bir mektup gönderiyor. Bu Hazreti Muaviye ile Muğire arasındaki radıyallahu anh mektuplaşmalar çok böyle. Ondan sürekli Hazreti Peygamber'den duyduklarından bazılarını bana yaz diye böyle nasihat istiyor. Hazreti Muaviye devletin başkanı, Muğire bin Şube de valilerden birisidir. Yine yazmış bana Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan duyduğun bazı şeyleri bana yaz, bana gönder. O da yazıyor, diyor ki, haber veriyor. İnne Nebiyallahi sallallahu aleyhi ve sellem kâne yekûlu fî duburi kulli salatin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her namazın ardından şöyle söylerdi. La ilahe illallah vahdehu la şerike le, Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Allah ecdadımızdan razı olsun. Bu rivayetlerde dağınık dağınık duran ve aslında bizim belki o rivayetler arasında bulamayacağımız şeyleri bugün bizim müezzinlik dediğimiz, yani sadece ezan kametten ibaret değil bizim müezzinliğimiz biliyorsunuz. İşte farz İmam Efendi selam veriyor. Allahümme entesselam ve minkesselam tebarek teala celal. Bunların hepsi hadis-i şeriflerden devşirilmiştir. Mesela o Allahümme entesselam ve minkesselam diye söylediğimiz bizim müezzin efendinin söylediği Hazreti Hatice annemize Cebrail Aleyhisselam'ın gelip Allah'ın selamını iletmesi üzerine Hazreti Hatice validemizin verdiği cevap olarak rivayetlerde geçer. Yani Allah Cebrail Aleyhisselam geliyor, Hazreti Peygamber'e Allah Hatice'ye selam söylüyor. Ona ilet buyuruyor. Tabi Allah Teala'dan direkt selam almak, yani onun sevinciyle Allahümme entesselam ve minkesselam. Ya Rabbi selam senin, bizzat sensin. Selam sendendir diye ona mukabelede bulunuyor. Mesela bizim ecdadımız, ulemamız almış onu namazın ardına hemen değil mi koymuş, müezzinle birlikte söylüyoruz. İşte tesbihat mesela yine aynı şekilde. Büyük müjdeler var. 30 Subhanallah, elhamdülillah. Ondan sonra işte müezzin efendi bunu söylüyor değil mi? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ha işte gene burada. Yani bunu her namaz sonrasında söylerdi Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Bizde, yani bu duanın bizde pek olmayıp Şafii bölgelerinde olan bir devamı var. O da burada devam ediyor. Aslında bunu da ezberleyip okusak olur yani. O da şu: Allahümme la mani'a lima a'tayte ve la mu'te lima mena'te ve la yenfe'u zel ceddi minkel cedd. Yani bu rivayette bu kısmı da geçiyor. Biz bunu niyeyse koymamışız müezzinlik şeyini ama hani dua böyle. Bu duayı yapardı diye yazıyor Muğire bin Şube ve devam ediyor. Ve ketebe ileyhi, yine yazdı ki innehu, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kâne yenha an kîle ve kâl. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kîl-i kâlden men ederdi. Kîl-i kâl ne demek? Dedikodu. Dedikoduyu nehyederdi, yasaklardı. Ve kesreti sual, çok fazla soru sormaktan men ederdi. Ve idaatil mali, malı zayi etmekten, boşa harcamaktan men ederdi. Ve kâne yenha an hukukil ummahat. Annelere karşı, yani kişinin annesine karşı hak olmasını, yani asi olmasını, ona eziyet etmesini bundan men ederdi. Ve ve'dil benati, kızların diri diri gömülmesini men ederdi ki cahiliye devrinde olan bir adetti. İslam geldi, onu kaldırdı, yok etti. Ve men'in, böyle engel olmaktan, yani sürekli pintilikten, bir şey cebinden bir şey çıkarıp vermeye kendini de engel oluyor, başkalarına da engel oluyor. Bundan men ederdi. Ve hatin, insanlardan da sürekli bir şey istemekten.
Bundan da men ederdi diye böyle Peygamber Efendimizin tavsiyesini yazmış oluyor. İnsanlardan bir şey istemek gerçekten, yani sürekli böyle bir şey istemek insanın vakarını da çok düşüren bir şey. İnsanlardan sürekli bir şey isteyen kişi toplum içinde dikkat edin hiç kale alınmaz, bir vakarı yoktur. Böyle kimse ona itibar etmez. Hele hele yani yeri gelmişken söylemek de lazım. Hele hele din adamlarının bu şekilde yapması toplumda onların bütün vakarını ve kabul edilirliklerini yok eder. Yani özellikle alimlerin, din adamlarının insanlardan bir şey kabul etme noktasında çok şey olması lazım yani. Kabul etmemeleri lazım. Bir şey hele hele hiç istememeleri lazım. Onlar için daha da elzem bir şey. Son hadisi şerifimizi de okuyup bitirelim inşallah. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan aktarılıyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Len yunciye ahaden minkum ameluhu. Sizden hiçbirinizi ameli kurtarmaz. Yani ben çok taat ibadet işledim, amellerim çok, bu beni kurtarır. Hayır, hiçbirinizi ameli kurtarmaz. Kalu dediler ki, ve la ente ya Resulallah, seni de mi ya Resulallah? Seni de mi, yani sen de mi buna dahilsin, seni de mi amelin kurtarmaz? Kale buyurdu ki, ve la ene. Beni de, yani ben de buna dahilim. Beni de, ben de amelimle kurtulmam. İlla ancak şu vardır ki en yetegammedeni Allahu minhu bi rahmeti. Ama Allah Teala beni rahmetine tam gark etmiştir. Rahmetine tam gark etmiştir. Tamam. Yani <laughs> onun kurtulmama diye bir şey yok haşa da ama ameline güvenmeme noktasında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dahi ameline güvenmiyor. Biz nerede kaldı? Bir iki amel yapacağız da güveneceğiz. Neyle gireriz cennete? Allah'ın rahmetiyle. Ha, bunu tersinden anlayıp da o zaman amele gerek yok diye bir şey de yok. Biz amel edeceğiz, taat edeceğiz, tarafımızı belli edeceğiz. Allah'ın rahmetini celbedecek şeyleri yapacağız ki Allah Teala da bize rahmetiyle muamele etsin. Ama amelleri yapacağız, edeceğiz, onları görmeyeceğiz. Biz şunu yaptık, amel ettik falan. Hayır, o amelleri Allah'a havale edeceğiz. Onun sayesinde oldu, o bize nasip etti diyeceğiz. Öyle olursa ameller makbul de olur. İnşallah kazançları Allah indinde korunur da, mahfuz da olur. Kendimizden bilmezsek inşallah. Allah Teala amel etmeyi nasip etsin öğrendiklerimizde. Cumanız mübarek olsun inşallah. Lillahi Teala Fatiha.